Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber ters örgü, şişle ters örgü, düz örgü nasıl yapılır onu beraber göreceğiz. İsterseniz yapımına geçelim. İlk önce şişime belli bir miktar ilmek atıyorum. İlmek videosu yüklemiştim. Nasıl ilmek attığımı oradan da bakabilirsiniz. Gayet kolay bir yöntem. Ben bu şekilde alıştım. Başka yöntemleri de var. Yani başka şekilde ilmek atanlar da var. İsterseniz o şekilde de atabilirsiniz. Ben bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. yirmi tane ilmeği, şişime yirmi tane ilmek attım. Ben şurada kalan ipimi de bağlıyorum. Herhangi bir sorun yaşamamak için. Şimdi bir tarafı e, ters örgü ve düz örgüyü aslında bir arada göreceğiz. Şöyle bir başlangıç yapalım. Şimdi ipimi alıyorum ve bakın ilmeklerim bu şekilde. Şişimi düz örgü yapacağım. Düz örgü için ben şişimi ilmeğin bakın önünden batırıyorum arkaya doğru. İpimi üzerine atıyorum. İpimi üzerine atıyorum ve çekiyorum. İpim hala arkada. Şişimi öndeki şuradan bakın şu boşluktan içeriye sokuyorum. İpimi bir tur atıyorum ve o ipi çıkartıp diğer ilmeği de şişimden çıkartıyorum. İpim arkada. Şişimi ön yüzden arkaya doğru sokuyorum. İpimi üstünden doluyorum. Şişimi çekiyorum. Doladığım ilmeği çekiyorum ve şişimde kalan ilmeği çıkartıyorum. Önden arkaya doğru şişimi soktum. İpimi doladım ve çektim. Tekrar düz örgü bu şekilde arkadaşlar. Ve ilmeklerimin olduğu şiş boşta, ilmeklerimi geçirdiğim şiş sabit kolumun altında. Ben bu yöntemle örüyorum. Sizlere de bu yöntemi göstermek istedim. Yeni başlayanlarınız için faydalı olur diye düşündüm. Umarım faydalı olur. Bu yöntemi beğenirsiniz ve kullanırsınız. Düz örgüyü bu şekilde yapıyoruz. İpimi önden arkaya batıp ilmeğimi geçirip ipimi geçirip ilmeğimi çıkartıyorum. Bakın. Her birine tek tek batıp son ilmeğim kaldı. Onu da batıp çekiyorum. Onu da indirdim. Bakın bu şekilde düz örgümü yaptım. Şimdi şişimi çeviriyorum. Ben istiyorum ki ön yüzüm, e, örgümün ön yüzü düz, arka yüzü haroşa ters örgü olsun. O yüzden buraya gelince hep az evvel yaptığım gibi düz örgüyü önden arkaya doğru batarak yapıyorum. Şimdi ters örgüyü nasıl yapacağız? Onu da beraber görelim. Ters örgü için de şimdi kafanızın karışmaması için direkt ters olarak başlıyorum. Bakın bu sefer ipim önde. Bakın ilmeğin Arkasından önüne doğru batıyorum aslında. Bu şekilde. Bakın. Buradan öne doğru batıyorum. İpimi üstünden geçiriyorum. Şişimi geçiriyorum. İlmeğimi aldım ya. Diğer şişten çıkarttım. İpim önde. Arkadan öne doğru şişimi geçirdim. İpimi atlattım ve şişimi çekiyorum. Bu şekilde ters örgümü yapıyorum. Arkadan şişimi geçirdim. İpimi doladım. Şişimdeki ilmeği çıkardım. Bakın bunu da çıkarıyorum. Tamam. Tekrardan. Tekrardan. Ve oldu. Bakın, arkadan öne doğru geçirdim. İpimi doladım. İlmeğimi çıkardım. Oldu. Bu şekilde ters örgümüzü, haroşa örgüyü bu şekilde yapıyoruz. Bakın. Şişimi tersten geçiriyorum ve ip ters örgüde daima önde oluyor. İpim hep önde. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ön yüzüne bakalım. Diğer tarafına. Bakın. Düz örgümüz gördüğünüz gibi oluşmaya başladı. Burada ne yapıyorduk? Burada bu sırada da tekrardan baştaki ilmeğimizi örmeden alabiliriz. Bakın ipim arkada. Örmeden ilk ilmeği aldım. İpim hala arkada. Önden arkaya doğru şişimi geçiriyorum. İpimi doluyorum ve ördüm. Düz örgüleri bakın bu şekilde yapıyoruz. Başka örme stilleri de var. Dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde alıştım ve öğrendim. Bu şekilde benim kolayıma geliyor yani. Ben en çok bu şekilde rahat ediyorum. Şişimi önden arkaya geçiriyorum. İpimi doladım ve çektim. İpimi doluyorum ve çekiyorum. Düz örgüde ip arkada oluyor. Şişimi önden arkaya batıyorum. Ters örgüde ipim önde oluyor ve arkadan öne olacak şekilde şişimi batırıyorum. Şişimi o şekilde geçiriyorum. Bakın. Son ilmeğim. Onu da ördük. Düz örgümüz bu şekilde gözüküyor. Şimdi bakın kenarım bu şekilde nizami ve güzel durması için e, ters örerken ipim öndeyken örmeden alıyorum ilmeğimi. Bakın bu şekilde güzel durması için. Ters örecekken de yani düz yüzündeyken pardon. Düz yüzündeyken ilmeğim hep arkada oluyordu biliyorsunuz. Hep arkada oluyor. İlmeğimin yönüne doğru alıyorum. İlmeğim arkadayken bu şekilde alıyorum. Bakın bu şekilde.
İlmeğim, yani ipim ters örgüdeyken önde oluyor. İlk ilmeğimi ip öndeyken örmeden alıyorum. Düz örgüde ise ipim arkada oluyor. İlk ilmeği örmeden ipim arkadayken alıyorum. Bu şekilde buna dikkat ederseniz, özen gösterirseniz o zaman şu sırayı tamamlayayım. Bakın. Bu anlattığım şey, söylediğim şeye dikkat ederseniz örgünüzün kenarları bu şekilde daha güzel bir görüntüye sahip olacak. Bunlara dikkat ederseniz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi düz, düz örgü, düz örgümüz ve ters örgü haroşa. Yapılışı bu şekilde çok kolay ve çok basit bir yöntem. Sizler de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bu şekilde örgülerinizi örebilirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.